Başka zaman gelirim deyip gidişine, ne zaman? Çesmelerden zehir aktığında mı? Bir damla kıvılcımın çölü yaktığında mı? Bir kartalın burkulan bir yürekle uçarken yıkılan yuvasına dönüp baktığında mı? Uzak iklimlerde mi? Havada mı? Yerde mi? Beni senden ayıran bu incecik perde mi? Tünel kazmayı bile kolay kıldı yaratan. Nedir beni acılar dergâhında çürüten? Ölümün yolumuzdan çekildiği anda mı? Bu ırmağın denize döküldüğü anda mı? Ne zaman? Fırtınalar koptuğunda mı gülüm? Her insanın doğruya taptığında mı gülüm? Göklerin alev alev kızarıp döküldüğü, dağların iplik iplik yerinden söküldüğü, kâinatın yeniden kurulduğu günde mi? Dönüşü bulunmayan esrarlı düğünde mi? Arıyı çiçeklerle buluşturan adına, görmeyeni gözüne kavuşturan adına, sen de mi bir mum gibi eriyip söneceksin? Söyle gülüm, ülkeme ne zaman döneceksin?